Yalanla kafa sallamaz. Benim dapromunu senin damadını cezaevine sokturacağım ben, sen merak etme.
Şimdi damat mevzu ayrı, koca mevzu da ayrı.
Çok yalan söylüyorsun. Bütün yalan düzmece yapma.
He. He he, yalan dizmece, yalan dizmece.
Çok yalan söylüyorsun.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor?
Püh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ben.
Çünkü zaten çalı toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
E yok.
Var.
Yok. Dün tahtada gösterdim.
E, gittim çal, çal, az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
Elli kere aynı şeyi anlatacak halim yok. Çalımalı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam.
Abo. Abo. Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
Ama yaptığını söyleyen...
Koyarım.
Rahmi Bey'i.
He.
He.
Koyarım.
Tamam kardeşim, evin barkın senin başında patlasın.
He.
Senin yolunu dahi Allah göstermesin bize.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Hiç utanmadan herkese yine küfür etmeye devam ediyorsun. Bak sen hiç boynunu eğip de özür dilerim demiyorsun.
E niye o zaman öyle konuşuyor?
Ya benim annemin evinin önünde ne işin vardı diyor.
E, ben, pazara geliyorum ben.
Pazar orası değil.
Pazar orada, oraya da gidiliyor pazar.
Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma. Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma. Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakayım?
Bakıyorsun bakma.
Hayır.
Nasıl hayır be?
Vermeye başladı.
Bana bak. Ben senin öyle telefona bağlayanların öyle yalanlıyorsun, ben onlara benzemem.
Hayır.
Benim her şeyim kayıtlıdır.
Hayır.
Çıkartırım şimdi bütün konuşmalarını.
Hayır.
Ne hayırı? Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı?
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Kulak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı
De
Hı.
bir ızar sesi geliyor ki şey ettim, hiç kapatmadım.
Şey, apolyasını açtım. Diniyim böyle. Ha babam çalıştırıyor, ha babam çalıştırıyor. Orada da güldü.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Ekmekte ne var?
Tamam bir gel, ben belliyim.
Ha. Dur.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm. Daha ben, benden ne belli?
Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. E yok.
Var.
Yok yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok, bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He. Ben hiçbir zaman yaramazlık yapmadım ki.
Uslu bir çocuk muydu?
Evet.
Okulda başarı nasıldı?
Ya, okulda e, böyle derslerim e, zayıftı. E, mesela sekiz yaşında
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı
e, kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
E demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Ben evimde evdeydim.
E hay...
Kim be, bahane e, elden? Ben e,
E, e sana ne eldeysen niye atıyorsun adamın karısını? Niye arıyorsun?
e, bahaneymiş elden. Ben zaten mesaj attım, atmadım da ev.
E, el... E niye atıyorsun?
Arkadaşlarınla kavga ettin mi arada bir?
Hayır.
Cebine, yine cebine şimdiki gibi taş doldurup okula gittiğin olmadı mı?
Ya ben niye cebime taş dolduracağım?
E senin her gün cebinde taş dolu.
Ya geç şuradan be.
Ya. Olmazsa uymazsa ne? Uymazsa yalan söylüyorsun demektir bu.
Yalan da söylemiyorum.
Yok çalı topladım, çırpı topladım, saçma sapan sap... Ağzımdan da başka bir şey çıkacak, konuşuyorsun. Saçma saçma. Yani...
Açık mı gezer?
E açık geziyorsun zaten. Çünkü sen şefaat ya Resulallah diyeceğine rezalet ya Resulallah demişsin. Öyle bir insansın.
Nasıl?
E çöz artık nasıl. O, o, olmazsa uymazsa ne?
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı
Bu boşanmasa kızı var.
O mu boşansın?
Kızı var, bekar kızı.
O mu boşansın?
E kızı, bekar kızı var. E ben ne evlenebiliyorum?
Tüh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
E yok.
Var.
Yok da yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He.
Sakin olacağım bugün, kendi kendime söz verdim.
Sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman. Erkek sen söyle hadi kardeşim hadi.
Erkeğim.
Tamam o zaman söyle ne oldu o gün.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bak erkek adam lafına sözüne güvenilir adamdır. Bir erkek bir şey yaptıysa söyler, arkasında durur.
Ben
Tüh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Yani Sinan böyle mi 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 geziyor ya.
Hayır.
Ne hayırı? Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı?
Hayır diyorsam hayır.
Hayır diye bir şey yok. Anlattığını kabul edeceksin. Erkeksin ya.
Hayır.
Erkek gibi kabul edeceksin. Farkında değil yani.
Düşünüyor. Bu tabii ki kendindeki kişilik bozukluğunun e, sapkın bir şekilde yansıması.
Kişilik bozukluğuna rahatlıyor yani. O kendi kendine bir nevi deşarj olarak rahatlıyor.
Ama zaten bana taktı, Rahmi Bey taktı. Bak sen iyisin bence, fazla şey yapma yani Şevki Hocam.
Yo, bana da bana da kötü kötü bakıyor ama henüz
Yok yok. Günümüz güzel geçmiyor ya seni düşünmekten. Benim sinirlerim bozuldu seninle. Ya senin gibi biri karşıma çıksa ne yapardım diye düşünüyorum. Bence binlerce kişi de aynısını düşünüyor. Pişkin pişkin oturuyorsun.
Sağ.
Serbest kalırsa atar. Kapıyı yeter ki takmasın.
Yani ben verebilirim telefon numaramı ama bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm, hadi atsın yani.
Aman.
Sana nasılsın ne diyeyim derim.
Ha?
Ne yapayım?
Bak.
Ablacığım derim sana.
Abla.
Sen açıp sen beni yolda gördüğün zaman sen bana merhaba bile deme. Hiç tavsiye etmem.
Niye? Niye?
İstiyorsan da de, sen bilirsin. Ama yararım beynini. O kadar söyleyeyim.
senin insanlara.
Müge Hanım merhaba.
Hiç tavsiye etmem.
Etme. Bu boşanmasa kızı var.
O mu boşansın?
Kızı var, bekar kızı.
O mu boşansın?
E kızı, bekar kızı var. Ben ne evlenebiliyorum? E, kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
E demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez.
Ne panik?
Panik. Şöyle böyle mesajlar.
Yani Sinan nasıl bir adamsın ya?
Allah. Allah ya Rab.
Hakikaten ben bile zor tutuyorum kendimi ya.
Nasıl bir dangalaklık yani, diyecek bir şey bulamıyorum.
İnkar edemezsin, burada yazı kayıtlı.
Ben mesajlar attım. E, kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
Demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Ev, her gün evime gelemezsin dedi.
Hı, o ne dedi sana?
Gelemezler de.
Kimin evine gelemez?
O da seni çok dinledi.
Sen bile olsan evime gelemezsin.
E tamam, sen benim ne işin var senin evinde? Şeytanlar görsün senin evini de yüzünü de.
Eh, sakin olacağım bugün, kendi kendime söz verdim.
Sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum, yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman.
Oğlum zayır, zayır, zayır. Ee, öyle geliyor ızar sesi. E dedim, ben de, ben de dedim, bu bana dedim, e, bana ızar sesi dine diyor.
Sen sinirlenme.
Ben de buna kötü bir mesaj attım.
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Çarşaf.
Gizem o ne?
Sargı
E, kimse de demez ki, sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
E demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Ben evimde evdeydim.
E hay...
Kim be, bahane e, elden? Ben e,
E, e sana ne eldeysen niye atıyorsun adamın karısını? Niye arıyorsun?
e, bahaneymiş elden. Ben zaten mesaj attım, atmadım da ev.
E, e, e niye atıyorsun?
Yalan kafa sallamaz. Benim dapromunu senin damadını cezaevine sokturacağım ben, sen merak etme.
Şimdi damat mevzu ayrı, koca mevzu da ayrı.
Çok yalan söylüyorsun. Bütün yalan düzmece yapma.
He. He he, yalan dizmece, yalan dizmece.
Çok yalan söylüyorsun.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
E, ileri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne, dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor?
Püh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ben.
Çünkü zaten çalı toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
E yok.
Var.
Yok. Dün tahtada gösterdim.
E, gittim çal, çal, az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
elli kere aynı şeyi anlatacak halim yok. Çalımalı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam.
Abo. Abo. Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
Ama yaptığını söyleyen...
Koyarım.
Rahmi Bey'i.
He.
He.
Koyarım.
Tamam kardeşim, evin barkın senin başında patlasın.
He.
Senin yolunu dahi Allah göstermesin bize.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne, dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Hiç utanmadan herkese yine küfür etmeye devam ediyorsun. Bak sen hiç boynunu eğip de özür dilerim demiyorsun.
E, niye o zaman öyle konuşuyor?
Ya benim annemin evinin önünde ne işin vardı diyor.
E, ben, pazara geliyorum ben.
Pazar orası değil.
Pazar orada, oraya da gidiliyor pazar.
Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma.
Hayır.
Nasıl hayır be?
Vermeye başladı.
Bana bak. Ben senin öyle telefona bağlayanların öyle yalanlıyorsun, ben onlara benzemem.
Hayır.
Benim her şeyim kayıtlıdır.
Hayır.
Çıkartırım şimdi bütün konuşmalarını.
Hayır.
Ne hayırı? Ne hayırı? Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı?
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Çarşaf.
Gizem o ne?
Sargı
De
Hı.
bir ızar sesi geliyor ki şey ettim, hiç kapatmadım. Şey, apolyasını açtım. Diniyim böyle. Ha babam çalıştırıyor, ha babam çalıştırıyor. Orada da güldü.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Ekmekte ne var?
Tamam bir gel, ben belliyim.
Ha. Dur.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm. Daha ben, benden ne belli?
Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Ne işin vardı o mahallede yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. E yok.
Var. Döndüm.
Yok yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok, bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He. Ben hiçbir zaman yaramazlık yapmadım ki.
Uslu bir çocuk muydu?
Evet.
Okulda başarı nasıldı?
Ya, okulda e, böyle derslerim e, zayıftı. E, mesela sekiz yaşında
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Çarşaf.
Gizem o ne?
Sargı
e, kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
E demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Ben evimde evdeydim.
E hay...
Kim be, bahane e, elden? Ben e,
E, e sana ne eldeysen niye atıyorsun adamın karısını? Niye arıyorsun?
e, bahaneymiş elden. Ben zaten mesaj attım, atmadım da ev.
E, e, e niye atıyorsun?
Arkadaşlarınla kavga ettin mi arada bir?
Hayır.
Cebine, yine cebine şimdiki gibi taş doldurup okula gittiğin olmadı mı?
Ya ben niye cebime taş dolduracağım?
E senin her gün cebinde taş dolu.
Ya geç şuradan be.
Ya. Olmazsa uymazsa ne? Uymazsa yalan söylüyorsun demektir bu.
Yalan da söylemiyorum.
Yok çalı topladım, çırpı topladım, saçma sapan sap... Ağzımdan da başka bir şey çıkacak, konuşuyorsun. Saçma saçma. Yani...
Açık mı gezer?
E açık geziyorsun zaten. Çünkü sen şefaat ya Resulallah diyeceğine rezalet ya Resulallah demişsin. Öyle bir insansın.
Nasıl?
E çöz artık nasıl. O, o, olmazsa uymazsa ne?
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Çarşaf.
Gizem o ne?
Sargı
Bu boşanmasa kızı var.
O mu boşansın?
Kızı var, bekar kızı.
O mu boşansın?
E kızı, bekar kızı var. E ben ne evlenebiliyorum?
Tüh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
E yok.
Var.
Yok da yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He.
Sakin olacağım bugün, kendi kendime söz verdim.
Sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman. Erkek sen söyle hadi kardeşim hadi.
Erkeğim.
Tamam o zaman söyle ne oldu o gün.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bak erkek adam lafına sözüne güvenilir adamdır. Bir erkek bir şey yaptıysa söyler, arkasında durur.
Ben
Tüh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Yani Sinan böyle mi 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 mi.
Yani sen kazık gibi bir adam, annenle birlikte kadınların <laughs> evinin ziyaretine gitmende ne işin var senin ya?
Ya başı dönüyordu.
Allah karşılaştırmasın. Allah karşılaştırmasın. Ben yani sen kazık gibi bir adam, annenle birlikte kadınların <laughs> evinin ziyaretine gitmende ne işin var senin ya?
Ya başı dönüyordu.
Allah karşılaştırmasın. Karşılaştırmasın. Ben bu kadar. Yani sen kazık gibi bir adam, annenle birlikte kadınların <laughs> evinin ziyaretine gitmende ne işin Var senin ya?
Ya başı dönüyordu.
Ben tahsil yapmış insanım bu ya.
Çıldırttı.
Allah böyle bir adamla karşılaşmış olsam ve benim aile fertlerime herhangi bir şekilde bir merhaba etse, ben ne yaşımı, ne başımı, ne tahsilimi katiyen düşünmem, elimin bir tarafıyla iter ve ona hak ettiği cezayı veririm. E sen evli bir kadınsın daha. Bu kelimeyi söylemen dahi çok ayıp. Çok ayıp.
Aynen. Aynen.
Evli bir kadınsın.
Aynen.
Yani sen kazık gibi bir adam, annenle birlikte kadınların <laughs> evinin ziyaretine gitmende ne işin var senin ya?
Ya başı dönüyordu.
Allah karşılaştırmasın. Allah karşılaştırmasın. Ben bu kadar tahsil yapmış, bu yaşa gelmiş bir insanım, bu yaşa gelmiş bir insanım.
Seni bile çıldırttı.
Allah karşılaştırmasın. Böyle bir adamla karşılaşmış olsam ve benim aile fertlerime herhangi bir şekilde bir merhaba etse, ben ne yaşımı, ne başımı, ne tahsilimi katiyen düşünmem, elimin bir tarafıyla iter.